Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hobihane kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir salı gününden merhaba arkadaşlar. Kuşlarımız uçuyor. Şu noktada 3 tane bir tane kaçak geçti düz gitsin. Mardinlerimiz burada. Öyle. Video çekiyor mu onları, alıyor mu? Alıyor. Bir dakikadır. Heh. Şöyle geçsinler. Bunlar böyle eğitim veriyoruz. Miskimiz de dişimiz içeride yatıyordu. Daha önceden videolarımı izleyenler bilir. Böyle bizim 3 silahşör. Daha önceden dediğim gibi videolarımı izleyenler bilir. İçeride yatıyordu. Yavaş yavaş uçurmaya başladık. Artık ya kırıyor belini. Şu anda orada takılıyor. Burada da bizim kim? Geldi bak. İzleyin şimdi. Kalktı. Nerede lan? Burada. Heh, geldi de orada. Biraz bir tane Arap arabamız da vardı. O şu an yine dama attı. Onu uçurma eğitimi vereceğim ona. O eşek gibi uçacak o. Hani o da kırıyor belini. Hani onu da şey yapacağız. Zaten yeni bir tane baskı aldık. Onu da alıştırma videosu gelecek Allah'ın izniyle. Şimdi şöyle bir uçum videosu olsun. Kuşlarımızı uçurduk. İzleyin etrafta. Şu an burada bakın geliyorlar. Ben göremiyorum. Ha, telefondan gözüküyor. Rahat güzel gözüküyor. İnecekler birazdan ya. Bakın kalk hadi kalk vur kalk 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 kalk. Kalk mı? Kalktı. Gördünüz mü bilmiyorum.
Üstünler bir kanat antrenmanı. Bunlar insin mi yeni kuşumu göstereceğim zaten arkadaşlar, aşağı ineceğiz. Hadi miskim sen de öyle bir kır götünü de. <laughs> Seni de çekelim videoyu hadi. Uça uça öğrenecek ya. Şu anda yavru ayağında. Alın size kuş işte. Mardinci ustalarım, abilerim, amcalarım <laughs> ömrünü vermiş insanlar. Şunu bir değerlendirin ya bakalım ne diyorsunuz bu kuşa. 20 liralık kuş arkadaşlar. <laughs> Ne bileyim 20 liraya almış dayım. Maşallah. Çok da güzel uçuyor şerefsiz. Hadi miskim sen de kır götünü diyelim. Bak bu da bizim miskimiz diyelim ya. Hadi. Neyse. Alışacak o da arkadaş. O da yavaş yavaş böyle kırıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor havada. Hani yavru ayağı. Sökülür inşallah. Böyle habire Mardin'de bizim dumanlıyı da uçuruyorum arkadaşlar. Kendine gelsin diye kuş. Onu gördükçe ne yapacağını anlasın. Ne edeceğini anlasın. 3 tane kerata indi, onlar da inecek bakın. Heh. Bak, odakla hemen, odakla, odakla, odakla. Evet böyle indi. Sırada miskimiz var. O da gelecek şimdi. Aç kalın ama bugün de sizi aç bırakacağım. Dün iyi yediler. Bugün aç kalsınlar. Hafta sonu yaklaşıyor. Malum 2 tane kuş alıştırıyoruz. <laughs> Kalkıyor havaya. Bilse kalkıp orada vuracak diyor. Tam ne yapacağını bilmiyor çakal. Genç bir kuş, o kadar yaşlı bir kuş değil. Hani öğrenir rahatlıkla.
İndi o da. Arabamıza gelir zaten birazdan. Ben size içerideki kuşları da göstereyim. Bunu bırak. Flaşı aç. İçeride şöyle 3 adet baskı. Bununla şunu hafta sonu atıyoruz. Şu an kanatları yok. Yavaş yavaş etrafı izlesinler. Etrafı görsünler. Ne var ne yok bilsinler. Çünkü kanatları da geliyor. Hem yavru baktırıp hem uçuralım diyoruz. Şöyle şunu aldık. Dur lan dur erkek. Şöyle. Şey yapacağız bunu büyük ihtimalle. Miskiyle eşleyeceğim arkadaşlar. Buraya rahatlıkla alışsın diye. Miskiyle eş bulup uçuracağız bunu da. Keratayı da. Şöyle bir yakalayalım. Şöyle. Sazı yok. Kafada küçük bir nokta var. Zaten bize şu anlık böyle kuşlar lazım. Gördüğünüz gibi. Şöyle açayım. İçeriği bir tanısın. İçeriği iyice bir seyretsin, izlesin. Gel, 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 gel. Öyle duruyor. Çıkarsa gelirse gelir. Şöyle. Bizim ekip burada. Arabamıza gelseydi iyiydi ya. Araba attım. Şöyle bir turluyor direkt şuraya atıyor. Hemen şu karşı yan dama atıyor direkt. O da yavru, o da kırıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ummadık baş taş yarar derler. Bir bakın, belki bakarsınız mükemmel bir şey çıkar ortaya. Evet, videomuz bu kadardı. Uçum videosu da yaptık. Başlarda güzel bir uçum videosu oldu. Şu an davası saat 10'a geliyor. Dedim kimse yok yani sabah. Bir sabah antrenman, bir de akşama doğru 4-5 gibi bir antrenman yapıveriyorum kuşlara. Mardinleri öyle veriyorum. Diğerleri zaten gün boyu istediğim zaman açıp uçurabiliyorum. Çatılara atıyordu arkadaşlar mesela dumanla. İlk geldiğinde yatmış bir kuş belli. Ah, yok o değil. Yatmış bir kuş. Onu da alıştırdık. O da artık seferinde çıkıyor. Noktasını biliyor artık. Tek de buraya atıyor. Eğer miskimiz, dişimiz de onu da alıştıracağız Allah'ın izniyle. Alıştan o da sefere çıkarsa çok iyi olur. Şöyle kuşlarım.
Benim 3 silahşörüm burada. Tipim, baskam. Diğeri kırık demeyeyim. Ben ona kırık demiyorum. O benim için mükemmel bir kuş. Hoşuma gidiyor. Seviyorum. İlk kuşum çünkü. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yeni yeni güzel güzel videolar gelecek Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tekrardan söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.